Herkese sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size Kuşadası sahil sitelerinde, Davutların bitiminde, Güzelçamlı'nın başlangıcında denize dört yüz metre mesafede üç artı bir, bir buçuk dönüm arsa üstüne kurulmuş dört tane ikiz villadan oluşan konumu muazzam güzellikte bir yerimize konuk olduk. Etrafı kameramanım sağ olsun gösteriyor. Dibimizde bir kurumsal market. Sol tarafımızda cumadan cumaya kurulan semt pazarı. Bu tarafa doğru gittiğiniz zaman Milli Park ve bölgenin en güzel sahil hattı ve beachlerinin olduğu bir mevkideyiz. Morgül sitesindeyiz. Tanıtacağım ev üç artı bir, on beş yaşında, aidat ödemiyorsunuz, krediye uygun. Bütün her balkonu cam balkon ile kapatılmış, geniş bir bahçe kullanım alanı ve odaların metrajları gerçekten çok yüksek. Dediğim gibi konum itibariyle gerçekten mükemmel bir yerdeyiz, bulunmaz bir yerde. Buradaki fiyatları az çok biliyorsunuz. Ben arada geliyorum, size çekimler yapıyorum ve bölgede meslektaşlarımız var size tanıtım yapan. Böyle bir ev biraz daha aşağıda olsa veya bu mevkilerde fiyatlar o kadar yüksek ki biz size emsal altı bir fiyat getirdik. sekiz milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından pazarlıklı, kredide uygun dedik ve yakın zamanda selası okunacak evlerimizden bir tanesi. Yavaş yavaş içeri geçelim, ben tekrar size bölgeyi izah edeceğim. Dediğim gibi kurumsal marketler hepsi dibimizde. üç harfli bir marketimiz, üç harfli marketimizin bir tanesi burada. Sahil hemen dört yüz metre aşağımızda. Ve şimdi denize yakın olmamızdan dolayı biliyorsunuz evlerde bazen nem rutubet oluyor. Vakti zamanında buranın inşaatında üç yüz elli dört tane kamyon gelmiş. Bohçalaması mükemmel bir şekilde yapılmış. Tek burada, onu mal sahibi de izah ediyor. Zaten siz de bilirsiniz. Nem, rutubet almayan sitemiz, evlerimizden bir tanesi. Gel bakalım, hadi içeri geçelim. Dediğim gibi Morgül sitesindeyiz. Evimiz üç artı bir. Fiyatımız sekiz milyon yedi yüz elli. Pazarlıklı ve krediye uygun. Güzelçamlı'nın tam başlangıcında, Davutların tam bitiminde fevkalade bir konumdayız. Hadi bakalım gel. Şimdi evler burada ikiz yan yana. Kimse kimseyi görmüyor. Ön taraftaki ev olsa tadından yenmezmiş. O da herhalde sekiz yüz değil on sekiz yüz yazarmış değil mi? <laughs> Şimdi gel bakalım. Evimiz hemen burası. üç artı bir. Geniş bahçe kullanım alanları ve geniş bir evin içerisine burada sahip olabilirsiniz. Şimdi mal sahibim sağ olsun buraları kapatmış. Emsal fiyatlar burada çok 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 fazla. Hani diyorsunuz ya neden böyle neden şöyle, bir yerin fiyatını yeri ve konumu belirler. Bu yerlerde gerçekten çok değerli. Güzelçamlı'dayız. Morgül sitesindeyiz. Denize de dört yüz metre mesafede. Fiyatımız sekiz milyon yedi yüz elli. Şimdi içeri girmeden önce evde bir de bu ara üç tane <laughs> şey var, mutfak alanımız mevcut. Her tarafta kapalı. Masraf da yapmayacaksınız. Burada kullanabileceğimiz hem ardiye hem duş alanımız mevcut. Denizden çıktınız geldiniz. Ki zaten buranın sahil hattında her tarafta duş var, kafeteryalar var. Zaten işler çok güzel. Yani buna bile gerek kalmayabilir. Burayı ardiye babında kullanabilirsiniz. Bahçe kullanım alanımız burası. Meyvesi üstünde her şeyin. Patlıcan, biber. Bunun ismi neydi?
Sen de bilmiyorsun. Toprak iki. Gel bakalım. <laughs> Çok geniş. Bu gördüğünüz bu bahçe alanı sadece sizin şahsınıza nazır. Bahçeyle uğraşayım, ekim, biçim, haşir neşir olayım istiyorsanız hali hazır bir şekilde mal sahibi sizin yerinize dikmiş. Evi de aldığı zaman patlıcanı, biberi götürmez herhalde. Onlar da size ait olacak. Şimdi ne kadar verimli bir toprak onu da görün yani kolay kolay yetişmiyor. Arka tarafa doğru uzanan bir güzel bahçe alanımız var. Siteler zaten burada çok güzel ve bahsettiğim gibi. Morgül sitesi ismini de söylüyorum. Araştırın. Evlere bakın. Nem rutubet almayan tek evlerden bir tanesi. Şöyle gel bakalım istersen ben bahçeye bir hoplayayım. Arka tarafa doğru uzanan şöyle bir bahçe kullanım alanımız var. Diğer mal sahibimizin bahçesi ön tarafta. Dediğim gibi evler yan yana. Elektrikli pancurlar var. Cam balkonlar fevkalade alt tarafında. Böyle gördüğünüz gibi ferforje pancurlarımız da mevcut. Ferforje demirliklerimiz de var. Sandviç panellerine kadar, dış cephesine kadar çoğu şey hepsi yeni yapıldı. Pek fazla masrafınız yok. Sadece keyfe keder. Keyfe keder masrafımız var. İçeri gireyim. Fiyatı tekrardan söyleyeyim. sekiz milyon yedi yüz elli. Kameranın diyor sen diyor burayı satarsın. İnşallah satarız değil mi? Çok güzel bir konumda. Umarım güzel bir şekilde de arz edebiliriz. Az çok zaten ben bölgeyi biliyorum. Çok gelip gidiyorum ben bu Kuşadası taraflarına çekimden ziyade yani gezmeye de. Şimdi genel giriş kapımız gördüğünüz gibi burası. Alüminyumdan böyle camlarımız da karartmalı aynalı cam. Bunlar da biliyorsunuz pahalı malzeme. İçeri girdik. Hemen balkon alanını da burada içeri dahil etmişler. Burada da kullanabileceğiniz bir mutfak alanımız mevcut. Zamanın diyorum ben size bunlar en kaliteli malzemeli, kullanışlı mı kullanışlı. Yarın bir gün ben bunu kullanmam derseniz şayet bu buradan kalkar. Ev eşyası olarak düşünün. Ev eşyasız. Geldik L şeklinde bir veranda alanımıza. Dediğim gibi çatısı vesairesi, pergoleri hepsi yeni yapıldı. Şöyle e, lambrilerimiz de P V C malzeme, onlar da pimapen malzeme. İyi kullanmışlar. Yan taraftaki aramızda kapatılmış komşumuzda. Hemen seramimizi, duvar şey kağıdımızı kapatmışlar ki zaten bakın her taraf böyle cam balkonla kapalı, sinekliklerine kadar mevcut. Çok maliyetli malzeme, çok çok maliyetli malzeme artık bunlar. Yani sizin yerinize her şeyi düşünmüş. Ufak tefek keyfe keder, peyderpey malzemeler, şey tadilatlarımız da mevcut, dilim dönmedi. Şimdi genel giriş kapımızdan burası, salondan içeri girdik. Pimapenlerine kadar hepsi yeni değişti. Hani böyle bakarsanız salon alanı, bunlar eski kalebudur. İsterseniz laminat yapabilirsiniz, isterseniz de seramik olarak hani değiştirebilirsiniz. Klima tesisatları falan döşenmiş. Arka tarafta burada dediğim gibi açık salon mutfak alanımız mevcut. Burada bir mutfak alanımız var. Hakeza aynı şekilde direkt buradan da geçeceğimiz bir kapımız mevcut. Mutfak alanı gördüğünüz gibi böyle. İleride değiştirip buraya L şeklinde çok güzel bir mutfak alanı yapabilirsiniz burada. Şu yukarıya da ördüğünüz zaman bu alanda farklı bir şekilde değerlendirme. Çünkü ev her yerden ışık alıyor. Doğu batı cepheli. Full ışık alıyor ve dediğim gibi bohçalaması vesairesi her şeyi mevcut. Zaten şöyle köşe bucak. Ortalama yaşı da on beş yaşında. Köşe bucak zaten böyle pamucak olur. Hiçbir tanesinde yok. Gelin araştırın görün. Beni arayın. Hayırlı olsun diyelim. Değil mi?
Alt tarafta merdiven altında kullanabileceğimiz bir banyo lavabo alanımız var. Eski tip bir klozetimiz, banyo lavabo takımımız mevcut. Evin eski olduğuna bakmayın. Bu evi akbaya koy. Burada gene ucuz tutmuşlar. Hani hemen kameram böyle öyle deme, öyle deme. Öyle diyeyim, ne diyeyim? Ucuz ama. <laughs> Yani ucuz. Gel bakalım yukarı. <laughs> sekiz milyon geçeli bana çok ucuz geldi, evde çok şey. Hani kullanışlı bir ev. Diyeceksiniz ya oğlum senin ağzın dilin ne söylüyor? Bu fiyatlar böyle, artık ağzımız dilimize alıştı. Değil mi? on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş gidiyoruz. Orta kata çıktık. Hemen şu genel banyo lavabo alanı gösterelim. Banyomuzun tadilatı da yeni yapıldı. Şuraya doksana doksan bir duşakabin gelir. Onu tabii ücreti mukabilinde siz takarsınız. Termosifonumuz burada, demir döküm, bu da yeni. Eski tip bir klozetimiz var. Bir tane ufak banyo lavabomuz. Arka tarafta da çamaşır odamız mevcut. Gel bakalım girelim. Buralarına kadar kapatmışlar. Şu aradan bir deniz manzarası var. Geldiğinizde görürsünüz. Yok değil yani. <laughs> Değil mi? Çamaşır makinesi kalacak mıydı? Yok. Her şey gidecek. Yani ne görüyorsunuz evde onlar gidecek. Siz evi çıplak bir şekilde alacaksınız. Şurada bir çamaşır makinemiz var. Siz de koyabilirsiniz. Şunun üstündeki dolap iptal olup oraya bir de çamaşır kurutma makinesi kullanılır. Ölü alanı çok güzel değerlendirmişler. Çamaşır odası gayet şık olmuş buraya. Yakışır bir şekilde kullanışlı. Zaten görüyorsunuz bunların hepsi de kilitlemişler gerçi. Şöyle açayım ben de. Ne güzel rahat bir şekilde açıyoruz yani. Her şey dediğim gibi sizler için düşünülmüş. Kuşadası Güzelçamlı sahil sitelerindeyiz. Milli Park'a yakın. Sahil dibimizde, pazar dibimizde ve artı bölgeye hemen evimizin elli metre yakınında bir A V M yapılacak. Hani bu bir şey değil. Şehir efsanesi veya rivayet değil. Yapılacak değil mi? Yapılacak, tamam. <laughs> Geldik ikinci, ilk odamıza geçişimizi yapıyoruz. Odalarımız gayet güzel, gayet geniş. Hemen şu çıkıntıyı gördük, direkt zaten balkonu da içeri almışlar. Buradaki alan kocaman olmuş. İki tane tek kişilik yatak var, sağlı sollu, bunlar da gidici. Bir tane burada çalışma masasından bozma bir makyaj masamız da <laughs> mevcut dedik. Bütün P V C'lere bakın, hepsi yeni değişti. Ferforjenin boyaları vesairesi hepsi yeni aktarım yapıldı. İç cephesi yani şu kısım serpme sıva, şu kısmında mineral sıvası yapılmış. Ne yapacağız biz burada? Şöyle baktık ettik. Ekstra bir alçı üstüne boya. Kapı doğramalarımız da gayet güzel. Böyle içi boş plastik malzeme de değil. Şurada bir ufak hol alanımız mevcut. Bir tane detaylı boy aynamız var. Bu da gider herhalde değil mi? Geldik ikinci yatak odamıza. Evin üst katı efsane bu arada, öyle söyleyeyim size. Aşağı yukarı on dört on beş metrekare tekabül etmekte odamız. Yani ben hayal gücü sizde, yani şöyle izah edeyim. Yatağı, yorganı, dolabı istediğiniz yere burada konumlandırabilirsiniz. Evler iç içe. Site böyle hani ada ada olarak ayrılmış. Her adada işte bir adada bizim bulunduğumuz ada bir buçuk dönüm. Burada dört tane ev var. Totalde ikiz olduğu için sekiz ev. Arka tarafta var on. Yani onun adası biraz daha büyük. Yan tarafta öyle şey, o şekilde ayrılmış ve aidatta ödemeyeceksiniz. Fiyatta dediğim gibi sekiz milyon yedi yüz elli. Mal sahibi duymuyorsunuz, ucuz ucuz dedik ama inşallah o duymadan satılır değil mi? Hı? Duyarsa yandık diyor. Yapacak bir şey yok.
Fiyatları her zaman diyoruz ki siz belirliyorsunuz. Bu sefer fiyatları belirlemişler. Çok da güzel olmuş değil mi? sekiz milyon yedi yüz elli. Bu katta bir tane gördüğünüz gibi tuvalet alanımız mevcut. Yani şöyle ne yaptık? Evde pek fazla masraf bulunmamakta. Gerçekten masrafsız bize bunlar kullanışlı. Hani şöyle izah edeyim. Kavrubela'dan kalmış evleri bundan daha kötü burada satılıyor sekiz dokuz bine, biz Akbük'te boğuşuyoruz sizlerle değil mi? <laughs> Niye öyle niye böyle diye. Üçüncü yatak odamız artı bir de hemen teras alanımız da mevcut burada. Yatak için artık ister bu kısma veya T V ünitesi koymuşlar. Yani bu kısımda olur, öteki kısımda olur. Kullanışlı ev. Gel bakalım geçelim terasa. Yani aşağı yukarı yüz otuz yüz kırk metrekare. Belki daha bile fazla, balkonlarda kapatılmış ya. Size burada bir yaşam alanı oluşturulmuş. Bunların da hepsi dediğim gibi elektrikli pancurlu, yer seramiktir. Yeni değişti. üç tane mutfak var dedim. üç tane mutfak var. Yani var yani, yok değil. Şöyle açıyoruz. Açamıyoruz. <laughs> Hangisi buymuş? Tamam. Şöyle baktığınız zaman hepsi dediğim gibi elektrikli pancurlu. Tekrardan kapatayım. Çatısı vesaire her şey de komple yeni yapıldı. Böyle sürgülü sistem. Bunlar da hepsi alüminyum kaliteli malzeme olarak yapılmış ve dediğim gibi hepsi aynalı cam, sürgülü sineklikleri de mevcut. Burada hayat geçer. Kuşadası gerçekten çok güzel bir yer. Zaten diyorum vakit buldukça bu taraflarda geliyorum. Burada size tanıtımlar yapıyorum. Bundan sonra daha çok yapacağım. Bölgeyi zaten seviyorum. Bölgeyi zaten hani Akbük'e ne kadar çok hakimsem buraya o kadar hakim değilim ama sağ olsun meslektaşımız hemen karşımdaki bana yardımcı oluyor. Orada bu var, burada şu var. Biz de geliyoruz, geziyoruz, görüyoruz. Geldikçe size izah ediyoruz, anlatıyoruz yani ifade ediyoruz her şekilde. İstediğim gibi burası. Bir buçuk dönüm arsa içerisinde bahçe alanımız gerçekten kocaman. Denize dört yüz metre mesafede. Dibimizde iki tane kurumsal market var. Semt pazarı, semt marketi hepsi mevcut. Yani e, Milli Park sol tarafımızda aşağı yukarı aracınıza beş altı dakika mesafede. Kuşadası zaten on dakika mesafede dibinizde. Davutlar, Güzelçamlı, Karova, Pavucak. Bölge zaten muazzam güzellikte. Buranın plajı bir ucu Milli Park'tan başlıyor, öteki ucu Kuşadası'na kadar geliyor. İşte Sevgi Yolu, Sevgi plajı var. Onları biliyorsunuz zaten. Sıkıldın mı? Biraz daha devam edeyim ben. Misafirlerimiz öğrensin. Şöyle yandan bana bakıyor. <laughs> Kameram da bana çok güzel. <laughs> Sağ olsun, teşekkür ederim. Bugün bana eşlik etti kendisi. Onun da portföyü geldik, hemen tanıtım yapalım dedik. Fiyatımız sekiz milyon yedi yüz elli. Ev gerçekten çok güzel. Yani on beş yıllık diyeceksiniz ki ya eski ev ama konumu muazzam güzellikte. Sağda solda da biraz araştırdık, birkaç ilan tabela aradık da. Yani ben baktım diğer evlere nazaran bu ev çok güzel. Mal sahibi inşallah izlemez ya, sakın atma mal sahibine. Evimi öldürmüşsün, şöyle yapmışsın, fiyatı düşürmüşsün diyecek bana. <laughs> Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Güzelçamlı Kuşadası'ndayız. Evimiz üç artı bir, geniş bahçeli. Masrafınız yok. Sadece ben gördüğümü size anlattım. Bunlar da kullanılabilir. İleride eliniz bollaşır veya varsa şayet onlar da yapılır. Çok güzel bir ev. Umarım ben de güzel bir şekilde size izah etmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana o güzel değerli vaktinizi ayırdığınız için çok müteşekkir oldum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.